Simya Eğitim Kurumu yöneticileri İskenderun Gazeteciler Cemiyeti'ni ziyaret ederek burada gazetecilerle bir araya geldi. Başkan Diyap Atar, yönetim kurulu ve üyelerin hazır bulunduğu ziyarete Kurumsal İletişim Koordinatörü İnayet Dingiltepe, Genel Koordinatör Ayşe Koçgöz, Lise Müdürü Mehmet Yazar ve Şube Koordinatörü Bekir Ayaz katıldı.
Genel organizasyon yapalım.
Gazeteciler Cemiyeti'ne yapılan ziyaretten dolayı teşekkür eden Başkan Atar, Simya Koleji'nin çalışmalarında başarılar diliyorum. Deprem zamanında da gerçekten önemli çalışmalara imza attınız, sizleri kutluyorum dedi.
Koleji Genel Müdürlük olarak gelelim istedik.
Kurumsal İletişim Koordinatörü İnayet Dingiltepe, Simya Kolejleri olarak bölgemizin ve ülkemizin eğitimine ciddi katkı sağlamaya çalışıyoruz. Bölgemizin eğitimdeki önemli ismi olan Simya Koleji'nde kurucumuz Mehmet Baysal'ın yönetiminde çok önemli çalışmaları hayata geçirdik. Bundan sonra da çalışmalarımıza devam ediyoruz dedi.
Aylık süreçte destek de ciddi anlamda destek sağladık Simya Koleji olarak. Bundan sonraki süreçte de Antakya bölgesinden gelen velilerimizden dolayı çok ciddi bir yoğunluk vardı. Allah'a çok şükür sistem de oturdu. Biliyorsunuz LGS ile ilgili ciddi de şampiyonluklarımız var. 2 tane 500 tam puan alan öğrencimiz var Türkiye anlamında. Bir tanesini Van'a gönderdik hatta. Zaten depremin ikinci günü itibariyle Türkiye genelinde bizim 43 kampüsümüz var biliyorsunuz. 43 kampüsün yoğunluğuyla ilk gün itibariyle biz dağıtıma başladık. Yaklaşık bir buçuk ay kadar bir tır dağıtımımız oldu destek anlamında. Yerleşim için gelenler de oldu.
Ziyarette kurum yöneticileri de düşüncelerini dile getirerek gazetecilerin sorularını cevapladı.
Başlangıçta yaptık.
Diğer simyalar da çok, yani sağ olsunlar tüm hepsi birlik oldular. İşte diğer illerdeki simyalar da kamyondan, tırlardan yardım gönderdiler. Yani bizzat bizler zaten yardım ettik. Aslında kendi acımızı unuttuk. O sırada yardımları yaparken de bir nevi iyileşme süreci gibi oldu bizim için de. O yüzden hani o da manevi bir destek oldu bize. Herkese yardımcı olmuş olmak.
Orada emeklerine sağlık. Çünkü ben.